Burası da banyo. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm, hayırlı günler herkese. Bugün 4 Nisan 2021. Burası Mazar Şerif Mülteci Kampı. Bugün de Dosot Bütünsel Nefes Akademisi tarafından yaptırılan Ocak 2 adındaki evinde inşaatı tamamlandı. Bugün aileye teslim edeceğiz. Ben de bu aile adına Dosot Bütünsel Nefes Akademisi'ne ve yardım eden kişilere, hayırseverlere hepsine çoktan çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Biraz da evin içini göstereyim size. İşte aile, dışarısı şiddetli rüzgar ve yağmur olduğu için hemen taşındı. İçerisi biraz nem ve bazı işleri de bitmek üzere. Mesela kapısını yine kurduk bugün. Opam, shu uy sizga turk qavmlari tarafdan tuzalib berdi. Shularga aytadigan gapingiz bo'lsa ayta olasiz.
Men ham tashakkurlik qilaman, sog'lik deb mayda bachalar bilan qishni kuniga kelib deyishira. Tashakkurlik qilaman. Xonasi obod.
Sog' bo'ling. Boshqa nima kamlar, kambudliklaringiz bor, bu yerga ayta olasiz?
Kambudimiz ko'p, ish ham yo'q, otasi ham chiqdi bekor nima. Ko'mak qilsalar xush bo'lamiz.
Mana bugun uyingizni ishi xalos bo'ldi. Sizlarga taslim bo'ldi. Yaxshi kunlarga istifoda qiling. Sog' bo'ling, hay.
Tashakkurlik qilaman. Sog' bo'ling.
Ben de Dosot Bütünsel Nefes Akademisi'ne çoktan çok teşekkür ediyorum. Bir aile daha sıcak yuvaya kavuştu. Allah sizlerden razı olsun. İyi ki varsınız.